Merhaba sevgili öğrenciler, MerMat YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün beşinci sınıflarda kesirlerle toplama ve çıkarma işlemini göreceğiz. Paydaları eşit veya eşit olmayan kesirleri nasıl topluyoruz, nasıl çıkartıyoruz? Bu işlemlere hep birlikte bakacağız. Örnek üzerinden başlayalım. Paydalarımız eşit görüyoruz. Nedir paydamız? yedi. Diğeri için de yedi. Kuralımız şu: paydalar muhakkak eşit olmalı. Eşit olmazsa eğer eşitleme yoluna gideceğiz demiştik. Şimdi işlemimizi yaparsak paydalar eşit, yani ortak payda aynen yazılır. Payları toplarız. Sadece burada paylar toplanıyor. üç artı bir dört, dört bölü yedi ortak payda aynen yazılır. Geldik aşağıdakine. Yine paydalarımız eşit mi diye kontrol ediyoruz. Evet, eşit. O zaman toplama işlemi yapabiliriz. Paylarımızı topluyoruz. beş, üç daha sekiz bölü paydamız da sekiz. Kesinlikle şurada şu hatayı yapmıyoruz. Paydalar kesinlikle toplanılmaz veya çıkarılmaz. Ortak payda aynen sonucun paydası olarak yazılır. sekiz bölü sekiz sayısını eğer şıklarda görmediysek, ki zaten bunu genelde karşımıza bir tam olarak çıkacaktır. Yani sadece bir olarak şıklarda göreceksiniz. Devam ediyoruz. Çıkarma işlemi için yapalım. Görüyorsunuz yine nedir? Paydalarımız eşit. Ne yapacağız? Çıkarma olduğu için payları çıkartıyoruz. Ortak paydayı aynen yazıyoruz. sekizden iki çıktı. altı, altı bölü on beş. Şıklarda böyle hali yoksa altı bölü on beş şeklinde değilse sadeleştirmeyi unutmuyoruz. yedi bölü yirmi ve bir bölü yirmiyi çıkarmamızı istiyor. Bakın yine paydalarımız eşit. O zaman işlemi devam ettirebiliriz. yediden bir çıkarttık. altı. yirmiyi aynen yazdık. altı bölü yirmi yine cevabımızdır. Yine diyoruz ki diyelim ki bunu sadeleştirelim. Şıklarda bu hali yok. Kesin en sade halini soruyor diyelim. Hemen bunu sadeleştireceğimizi düşünüyoruz. altı ve bölü, altı ve yirmi ikisi de ikiye bölünüyor. Denk kesirlerde öğrenmiştik. altıyı ikiye böldük üç, yirmiyi ikiye böldük on. üç bölü on cevabımızdır. Dedik ki tam sayılı kesir olarak karşımıza çıkarsa nasıl yapacağız? Tamlar toplanır. bir ile ikiyi topluyoruz. Sonucun tamı olarak yazılır. Paydalar zaten eşit. O zaman ortak payda aynen yazılır. Payları topluyoruz. bir, iki daha üç. Cevabımız üç tam üç bölü beş. Şıklarda bunun birleşik kesir hali varsa birleşik kesire çevirelim. üç kere beş on beş. Payla topluyorduk. on sekiz bölü beş olarak da cevap şıklarında hangi hali varsa ikisinden biri olarak işaretleyebiliriz. Geldik buraya. Burada bu sayının tamı yok. Sıfırmış gibi düşünüp işlem yapabiliriz. üç sıfır daha nedir? üç tam. yedi ortak olarak aynen yazılır. bir ile beş topladık. altı.
Devam ediyoruz. Çıkarma işlemindeyiz. Burada şunu yapabiliyorduk. Buraya dikkat. Paydalar eşitti. Toplama olarak toplayabiliyorduk. Burada da paydalar eşit. Çıkartırken iki tamdan bir tamı çıkartıp bir tam diyeceğiz ama payları çıkartamayız çünkü küçükten büyüğü çıkartamıyoruz. Ne yapmamız gerekiyor? Notu okuyalım. Tam sayılı kesirlerde toplama ve çıkarma işlemi yaparken tam sayılı kesri birleşik kesre çevirerek işlem yapabiliriz. Bu toplama için de geçerli ama burada direkt topladığımızda sıkıntı olmadığı için toplayabildik. Birleşik kesre de çevirerek yapabilirdik. Burada ama mecburen ikisini de mutlaka birleşik kesre çevirmemiz gerekir. Çeviriyoruz. beş kere iki on, payla topladık. on bir bölü beş. Çıkartma. beş kere bir beş, üç ile topladık. sekiz bölü beş. Şimdi işlem yapabiliriz. on birden sekiz çıktı. üç. Ortak payda aynen yazıldı. Devam ediyoruz. Peki ya paydalar eşit değilse ne yapacağız? Muhakkak paydalar eşitlenmeli. Yani bakalım paydalara on ve beş. Düşünüyoruz. Ritmik sayarak bile bulabiliriz. beş, on. Evet, beşin ikinci katında on çıkıyor. Demek ki burayı iki ile genişleteceğim. Genişletmenin kuralını biliyoruz. Hem payı hem de paydayı çarpmalıyız. Birincisini bir şeyle genişletmeye gerek yok. Ya da bir ile çarpıyorum diye de bilirsiniz ama gerek yoktur. Çünkü bir sayının bir ile çarpımı yine nedir? Kendisidir. iki bölü onu aynen yazdık. Genişletmeyi yapıyoruz. üç ile ikiyi çarptık altı. beş ile ikiyi çarptık on. Şimdi paydalarımız eşit. İşlemi devam ettirebiliriz. iki, altı daha sekiz. Ortak payda aynen yazıldı. Geldik alttakine. Yine aynı şekilde düşünüyoruz. altı, on iki. Evet, yine ikinci katında eşitleme oluyor. Demek ki yedi bölü on ikiyi aynen yazdık. İkinci kesrin hemen denk kesrini oluşturuyoruz. iki kere bir, iki. iki kere altı, on iki. Çıkarmayı yaptık. beş bölü on iki cevabımızdır. Geldik. Tam sayı varsa ne yapacağız? Şimdi burada zaten eşitleyeceğimiz kesir, basit kesir kısmı. O yüzden bunu birleşik kesre çevirerek de yapabilirsiniz. Çevirmeden de eşitleyebiliriz. Eşitleyelim yine üç, altı. Evet, yine ikinci katında iki tam aynen yazdık. iki kere bir, iki. iki kere üç, altı. beş bölü altı ile şimdi bildiğimiz gibi toplayacağız. Şuraya dikkat.
İki tamı direkt topladığımız zaman bakıyorum beş, iki daha yedi bölü altı oldu. Ama bizim burasının basit kesir olması gerekir. O zaman yedi bölü altıyı da tam sayılı kesre çevirdiğimiz zaman yedinin içerisinde altı bir tam kadar var. Bu bir tamı buraya devrediyorum. Cevabımız üç tam. altıdan geriye kalan nedir yediden? bir. Yani cevabımız üç tam bir bölü altı olarak bulabiliriz. Ya da bunu yine birleşik kesre çevirip diğeriyle toplayabiliriz. Geldik buraya, çıkarma işleminde yine bakıyorum on beş ve beş kaçta eşitlenirler? Tabii ki on beşte. O zaman bunu üç ile çarpacağım. Kaçta eşitleneceğimizi bulamadığımızda ritmik saymayı unutmayalım. beş, on, on beş. Üçüncüde buldum. Şimdi genişletiyoruz. Birinciyi aynen yazdık. İkincinin paylarını çarptık. Paydasını çarptık. üç bölü, pardon üç kere üç dokuz, beş kere üç on beş dedik. ondan dokuzu çıkarttık. bir, bir bölü on beş bizim cevabımızdır. Peki ya bize ikiden fazla kesir verdiğinde ne yapıyoruz? Fark eden hiçbir şey yok. Ne yapacağız? Bildiğimiz gibi ya payda eşitleriz, toplarız. Sonra çıkarmayı yaparız ya da birleşik kesre çevirerek sonra payda işlemini, eşitleme işlemini yapabiliriz. Çevirelim önce bu sefer. iki kere bir, iki. Bir daha burası üç bölü iki oldu. Artı üç bölü dört. Biliyoruz ki çok işlemlerde, yani parantezli işlemlerde ne yapmamız gerekir? Önce parantez içine. O yüzden burada payda eşitleyip toplama işlemini yapacağız. üç kere iki altı, iki kere iki dört artı üç bölü dört. Parantezin cevabını buluyoruz. Parantez içinin altı ile üçü topladık. dokuz bölü dört. Şimdi dışarıdaki çıkarmayı artık yapabiliriz. bir bölü dörtten bir bölü dördü dokuz bölü dörtten çıkartıyoruz. Paydalarımız eşit zaten. dokuzdan bir çıktı. sekiz bölü dört. sekiz dörde bölünür ve deriz ki iki tam olarak buluruz. Cevabımız nedir? iki. Evet, sıra sizde çocuklar. Siz de bu sorunun cevabını, işleminin sonucunu yorumlar kısmına yazarak kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Herkese iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum.